Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz tamire gelen Android T V Box eğer ilk defa gelmişse, kanalımızda daha önce tanıtımını yapmamışsak mutlaka videosunu çekip kanalımıza atıyoruz. Uzun zamandır video çekmemiştim. Sürekli aynı marka model Android T V Box'lar tamire geldiği için tekrar tekrar video çekip atmıyorum. E, tamirat işlemlerine devam ediyoruz. Cihazımız Q bir Android T V Box. Kutusunda Smart T V Box yazıyor. Ekran yansıtma özelliği varmış. Google Asistan desteği varmış. dört K Ultra H D H iki yüz altmış beş kodek desteği olduğunu, dört çekirdekli işlemcisinin olduğunu, işlemcisinin Allwinner H üç yüz on üç işlemcisi var, dört çekirdekli. üç D dört K desteği varmış. Taraflarına bakalım. Android on olduğunu görüyoruz. iki gigabayt RAM, sekiz gigabayt dahili hafızası var. beş volt iki amper adaptör ile çalışıyor. RAM ve ROM değerlerine bakarsanız Xiaomi Mi Box'ı anımsatmıyor değil. Şimdi bu tamire geldi arkadaşlar. Kullanıcısı arkadaşımızın söylediğine göre açılıyormuş. Logo ekranındayken tekrar cihaz kapanıp tekrar tekrar aynı hareketi yapıyormuş. Logoya kadar gelip açınıp tekrar kapanıyormuş ve cihaz hiçbir zaman normal açılış ekranına geçemiyormuş. Ve ona bakacağız. Benim buradaki amacım bu cihaza yüklenip de uygulamaları göstermek olmayacak bu videoda. Uygun fiyatlı satın alabileceğimiz cihazlar serisinde dahil edebilir miyiz? Bunun fiyatı uygunsa fiyatına da bakarız. Özelliklerine, donanımına bakarız. Bu cihaz tavsiye edilebilir mi? Benim, e, tamirci fikrimi merak ediyorsanız eğer videonun sonunda mutlaka bunu söyleyeceğim. Hemen kutuyu açalım. Kutudan H D M I kablosu çıkıyor T V'ye bağlantı için. beş volt iki amper standart Android T V Box kablosu çıkıyor. Kalın uçlu dediğimiz uçtan bu. Bunu da yan tarafa alıyorum. Kumandası budur. Güzel bir kumandası var. Mikrofon desteği olduğunu burada görüyoruz. Diğer kısa yol tuşları da var. Cihazımız bu. İlde herhangi bir saat görünmüyor. Sanırım L E D bildirim ekranı vardır. Sadece yan tarafında bir şey yok. Arka tarafında beş volt iki amper adaptör girişi, U S B iki sıfır, kablolu internet, H D M I çıkışı, audio video, tüplü televizyonlar için çıkış var.
U S B iki sıfır burada, micro S D hafıza kart giriş noktası burada. Cihazımızda ne vardı? Allwinner H üç yüz on üç işlemci vardı. dört çekirdekli. iki gigabayt RAM var. sekiz gigabayt dahili hafıza var. Android on hem de Android T V O S işletim sistemi var. Bu güzel. Ben T V O S işletim sistemlerini seviyorum şahsen. Düşük donanımlı cihazlarda çok hızlı tepki veriyor. O yüzden seviyorum. Şimdi televizyondaki görüntüsüne geçelim. Cihazı tamir ettikten sonraki videosunu izleyeceksiniz siz. Tabii yapabilirsek, yapamazsak devamı gelmeyecek videonun. Logo geldi. Şöyle göstereyim. Açıldı. Bu şekilde e, sahibine hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ne diyelim? Videonun sonunda cihazı değerlendireceğimi söylemiştim. E, bin dört yüz T L fiyat aralığına göre donanımı yeterli seviyede bence satın alınabilir orta yer cihaz.